Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. iki bin yirmi beş C N R Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Parker'in e, güzel bir teknesine şahit oldum. Monaco isimli bir tekne. Bakalım içeride bize ne gibi sürprizler bekliyor. Buyurun. Şimdi şöyle etrafını dolaşaraktan çekeyim. Benim kameramanım nerede? Buyur reis. Buradan girebiliyoruz böyle.
Tabii.
Şuradan. Kırmızı halı. Buyurun efendim. Siz bizi karşılayın. <laughs> İki tane üç yüzlük V sekiz de burada. Hmm, bu arka kısmını da böyle değerlendiririz. Burada da bir alan oluşmuş esasında.
Evet. Güneşlenme alanını daha da büyütebiliyorum orayı.
Burayı uzatabiliyor muyuz?
Evet, şu öndeki minderler dönüyor.
Hmm.
Ee, aynı seviyeye geliyor. Orası iki üç kişinin yatabileceği bir alana dönüyor.
Ah, harika.
Aynen.
Hmm. Şöyle koyayım. Evet, burada bun, bunu öne çekerekten bir alan kazanıyoruz.
Yok, öne çekme kısmı sadece makineleri yukarı kaldırırken aynı o zaman gerekiyor.
Ha, o zaman gerekiyor. Hmm. Burayı açmışsınız. Tam bir alan. Şöyle bak, alabilirsin. Bayağı bir geniş e, hacim.
Bizim bu boyda yaptığımız en büyük şey bu oluyor yenilik olarak.
Doğru, doğru.
Ee, iç alanla dış alanı bir hale getiriyoruz.
Tabii yani büyük bir e, geniş alan olmuş.
Aynen.
Yani şöyle bir baktığınızda şey gibi, yani durmadan girmek gibi, hani böyle takıla takıla değil de hani lambur lumbur <laughs> girebilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Çok güzel. Raylar falan koymuşsunuz. Koltuğu hareketli öne almak için.
Koltuğu öne almak için doğru.
Çok güzel.
Dışarıda bizi bir buzdolabı karşılıyor. Küçük içecekleriniz için.
Oh. Bu da sürpriz.
İçeride daha büyük bir buzdolabı var.
Hmm. Hmm.
Bizi bekleyen.
Ee, şey güzel. Hani havuzluktasınız. Bir kimseyi rahatsız etmiyorsunuz.
İçeri gitmeye gerek yok.
Evet.
Aynen.
Bu
İskele tarafta sigorta panelim beni karşılıyor.
evet. Buradaki bu masanın detayı da çok güzel. Bakar mısın? Bak şu şekilde. Buraya bardaklarını falan koyabiliyorsun. Eğer gerekmezse de böyle masayı tam olarak açıyorsunuz. Burada kaç kişi yemek yiyebilir? Ha, burası devam yoktu. Burada üç.
Burada üç, e, buraya da iki veya üç koltukla şey yapabiliyoruz.
Ha. altı kişi diyelim.
Bunu büyüten tekne sahiplerimiz de oldu.
Anladım.
Daha büyük, aynen isteğe bağlı olarak.
İsteğe bağlı. Evet. Şöyle yapalım.
He, tek yönlü buraya bırakılmış.
Aynen.
Zannedersem şöyle çevirerekten hani buradan bir sunum gibi.
Tam turda çevirebiliyorum.
Hmm, orada öyle bir şey tasarlanmış.
Evet.
Bu kapının dizaynı biraz farklı gibi.
Evet, kapı alanı alanı kapatmaması adına burada kalmak yerine kanatlı bir şekilde, katlanır bir şekilde en, en iskele doğru geçiyor.
Katlanabilir. Hmm. Ha, iki kanat değil mi? Tek eklemden siz çözmüşsünüz. Çok güzel. Sigorta paneli burası buradan.
Evet, ses sistemimiz hemen üstünde.
Hmm, hepsi var. Kolonlar falan buraya koymuşsun.
Aynen.
Marin kolonları. Masa da hareketli. Masa yatak oluyor mu?
Masa yatağa dönüyor.
Dönüyor. İki kişi.
Çok rahat iki kişi yatırabiliyorum oraya.
Evet. Evet. Ölçü ona benziyor gibi. Burada bir fırın var galiba. Bir de siz gösterin isterseniz.
Fırınımız var. Ee, aynı zamanda mikrodalga görevi de görüyor. Çift işlevli. Burada yine bir buzdolabım var.
Evet. Çok güzel.
Hemen mutfak tezgahının altında evye.
Hmm. Hmm.
Bu şekilde.
O musluk havaya mı kalkıyor?
Yo, şu şekilde.
Ha, o, o seviyede.
Evet, evet, biraz da biraz kalkıyor.
Hem evet, çok az bir şey. E, yeterli o da.
Şu şekilde kapatıyorum.
E, güzel.
Hemen iskele tarafta, pardon, solumuzda.
Hı, sancakta. Evet. Hmm.
Bu Valas dizelle çalışıyor.
Hmm. Dizel derken mazotla çalışıyor.
Mazotla çalışıyor. Webasto sistemi gibi düşünün.
Aa.
Ee, dizel dizeli ısıtıyor, yine buraya veriyor ve aynı şekilde yine levha üzerinden ısı, ısıyı sağlıyoruz.
Hmm. Tamam. Aa, bu daha güzelmiş.
Aynen. Bu bunun en güzel yanı koku yapmıyor.
Yani.
Herhangi bir içeriği ısıtma durumu da söz konusu değil.
Hmm.
Ee, o şekilde bayağı kullanışlı ve yani depoyu doldurdunuz mu dizelle büyük ihtimalle iki sezona kadar çok rahat yetiyor.
Hmm. Ne diyorsun? Daha neler göreceğiz hocam.
Aynen.
<laughs> Bu böyle oldu artık valla. Burada da bir e, sunroof gibi sunroofumuz.
Elektrikli sunroofumuz mevcut. İki yanında bir tarafta gö- gölgeliği var, bir tarafta sinekliği mevcut.
Hmm. Bak istersen. Bak böyle çekiyoruz.
İki elle.
Şöyle tam merkezden çekeyim. Böyle. Bu güneşlik gibi oluyor değil mi?
Evet.
Diğer taraf sineklik olarak geçiyor.
Sinekliğimiz.
Ya daha şeffaf. Ambiyans aydınlatma şuradan şey yapmışsınız. Çok güzel olmuş.
Aynen.
Bu gene elektrikli. Buradan gösterebileceğiniz bir şey var mı?
Bizi Simrad on iki inç ekranımız karşılıyor.
Hmm.
Baş pervane kontrolümüz var.
Burada.
Aynen. Telsizimiz hemen karşınızda.
Her şey elimizin altında yani.
Aynen. Yeni nesil e, Mercury'nin elektronik gaz kolu mevcut.
Evet.
Artık trimleri, trimi ne kadar kendi yapıyor.
Hmm.
Oto trimi var. Siz seviyeyi ayarlıyorsunuz.
Oo. Ha.
O dalgaya veya hızınıza göre motor trimini kendi veriyor.
Çok güzel.
İyice işi basitleştirdiler.
Vallahi e, iki tane motor olduğu için çift.
Şu şey. Şöyle açayım ben tamamen.
Hmm.
Görmeniz adına.
Hmm. Bunu da açılırken elle basmamız gerekiyor galiba.
Tabii evet.
Ee, şey Webasto marka mı sunroof?
Evet ve bas.
Oo, ilk, Webasto'nun ilk defa sunroof'unu gördüm.
Evet.
Ya bu da bir ilk olmuş oldu.
Eli...
<laughs> Yani öyle değil ama görmediğim şey gördük mü? <laughs> Ayıp olur yani. <laughs> Bu şekilde de kapanıyor. Hani isteğe bağlı.
Aynen.
Çalışması falan gayet e, rahat. Arıza verme olayı çok düşük.
Çok düşük.
Yani eğer arıza verirse zaten denizde hiçbir şey sabit kalmıyor ki. Birkaç yıl sonra, beş yıl sonra başlıyor eskimeye.
Aynen. Sezonda bir aralara bir bakım, yani bir yağlamak gerekir.
Hmm. Temizleyeceksiniz, yağlayacaksınız, kullanacaksınız.
Temizleyeceksiniz. Aynen.
Ya bakın, bakmadığın sürece senin değil.
Doğru.
Yani en önemli olay. Buradan mesela şu yükselme olayı da var. Hani zaten bizim boylar böyle mu- muazzam uzun olmadığı için. Şimdi esasında bu şeyde lazım olur. Limana girerken çıkarken teknenin her tarafını kontrol amaçlı çıkmak için.
Tabii. Aynen öyle. Bir de ayakta belki bazısı gidiyor.
Ayakta yani tabii tabii.
Halatı kendi bağlıyor. Tek başınaysa. E, sancakta kapım var.
Hmm, evet buradan
O da yine yanaşıp ayrılmalarda müthiş kolaylık sağlıyor.
tabii canım halatı atmaya tutmaya.
Aynen.
Ataköy Marina'ya girdin, yakıt ikmali yapacaksın. Ne yapacaksın?
Aynen.
At halatı at.
Aynen.
<laughs> Bir şekilde erişeceksin.
Arka tarafa dön, dönüp de öne geçmenize gerek kalmıyor bu sayede.
Tabii tabii tabii. Aşağı inelim. Ondan sonra
Sensörlü ışığım.
hemen ona dikkat ettim ya. Hemen böyle bir canlandı aşağısı.
Aynen.
Çift kamera, ha tek kamera, iki kamera bir şey var.
İki kamera, bir tuvaletim var aynen.
Lavabo.
Tuvalete hem buradan girişim var hem master'dan ayrı bir girişim var.
O çok önemli ya.
Aynen.
Ben e, teknemde hani acemisi olduğum için resif aşamasındayım. İlk biri misafirim olduğu zaman master kabine giriyor, lavaboya giriyor.
Oradan dön.
Ya büyük hata.
Evet.
Olsun. Çözüme ulaşılabilecek şeyler.
Çözüme ulaşıldı aynen.
En azından şey bunu görüyoruz. Bu gösterge paneli de çok güzelmiş. Ve lavabo kısmı falan da gayet yüksek. Şöyle alayım ben istersen. Burada aynı şekilde duş kabini var. Master kabin giriş çıkış. Ve şöyle göstereyim. yirmi santimden daha yüksek. Baya baya yüksek yani. Hani kafanı yukarı vurma mümkün değil. Bunların altı saklama kapları. Evet. Merdiven altları değerlendirilmiş. Master kabin de baya geniş.
Bayağı geniş tabii.
Geniş, yüksek ve işin en can alıcı kısmı sabah uyandığında denize karşı uyanıyorsun.
Artık
Denize, yani o, bunun maddi olarak bir karşılığı yok.
aynen öyle. <laughs> Yok.
Gerçekten. E, lavaboya giriş buradan. Şöyle göstereyim. Buradan giriş var. Direkt duş küvetin e, olduğu yerden giriyorsunuz. Evet. Aynen öyle.
Oh, he. Burada durdu. Burada saklama bölümleri var galiba.
Evet, oradan Sintine'ye ulaşılıyor aynı zamanda.
Hmm, sintine. Kaç tane sintine var bunda?
Bunda iki.
İki tane var.
Bir vasatta, bir kıçta.
Evet. Kıçta. Bak buraya da şey koymuş, saklama alanları koymuş. Yani her alan değerlendirilmiş. İşin en güzel kısım buradaki e, aydınlatmaları da kullanabiliyorsun. Hani vardır ya karanlıkta içinde var olanı bile göremezsin. Burayı da değerlendirmişler. Ben çıkayım. Şimdi e, şeye buradan çıkıyoruz değil mi?
Tabii buradan, kıçtan nasıl isterseniz.
Kıçtan derken o zaman dönerek çıkalım.
Yani dönerek de çıkabilirsiniz. Yan yürüme yolumuz geniş.
Ustayı zora sokmayalım.
Tabii, buyurun. Teknemiz asimetrik, sancak taraf daha geniş olan yürüme yolu.
Evet ve yürüme yolu çok rahat, geniş. Ben önden gidiyorum ki bak rahat rahat gör. Yani ayaklarım şu an gayet rahat bir şekilde ve rahat yürüyoruz. Hani şey gibi değil yani, yengeç gibi çık.
Yok.
<laughs>
Bir de Vardavela hep bel hizamızda.
Bel hizada.
Çocuklu aileler için de o bir güvence sağlıyor.
Tabii. Tabii. Olmazsa olmazlardan çapımız. Ve buradaki alan da gayet geniş. Çok güzel. Ha, buradan da iniş olabiliyor yani.
Tabii tabii.
İskele sancaktan.
Sadece orası biraz daha dar ama yine usturmaça asmaya uygun.
Evet. E, tabii tabii yani teknenin etrafında çok rahatlıkla dönebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Parker'ın modelini de inceleme fırsatı olmuş oldu. Beyefendiye çok çok teşekkür ederiz. Şimdilik yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.